Oğlum şu Poppy Playtime dördü bir tek ben oynamadım galiba lan. Sınıfa gidiyorum okul başlayınca sınıfa gidiyorum. Çocuklar Poppy Playtime dördün şu bölümünde şu vardı, ona geçtim mi, şunu bitirdim mi falan filan bir şeyler diyorlar lan. Oğlum ama fark ettiğim tek şey bak, sınıfta hiç kimse Doğa'yı konuşmuyor he. Doğa onlar için yok yani.
Doğa mı gelmiş? Bana ne kanka?
Evet, duyduğunuz gibi Doğa yani benim için de yok. Saçma bir karakter yani. Bana ne oğlum. Hamur sonuçta hani. Ne kadar güçlü olabilir ki? Demeyin adam yani pres makinesini kaldırıyor. Oğlum sen hamursun lan. Nasıl, ne bu güç? Nereden buldun oğlum bu gücü? Kesin arka arkaya on tane protein yiyip yüz tane de yumurta yedi he. Ondan sonra kesin on bin tane yumurtayı kırıp üçlü de kırılır he, Goril Faruk gibi. Goril Faruk diyorum ya. Goril Faruk, goril. Tövbe tövbe ağzım şey oldu. Oğlum en son hatırladığıma göre de kişisinin kolu kopmuştu yani. En son o olmuştu değil mi bizi duvarın içinden çekmeden önce diye ben öyle hatırlıyorum yani. Oğlum bir de ben deney bir sıfır sıfır altının gerçek yüzünü buldum bak, gösteriyorum. üç, iki, bir. Sak! Nasıl da kandırdım o ben. <laughs> Yapamadım. <laughs> Oğlum konu neredeydi? Nereye geçti? Ben en son bütün sınıftakiler oynamış, ben oynamadım diye konuşuyordum. Ama neyse artık sohbet kaydıysa video da burada bitsin yani. Hadi bay bay. Bu sefer ama korkulu çıkış olmayacak. Huggy Wuggy'nin jumpscare'si olmayacak. Hadi bay bay.
Fıtı fıtı karamela sepeti terazi lastik cim lastik.